Dostlarım, herkese günaydınlar. Saat sabah 4.58. Düştük yine bir sevda peşine yollara bakalım. Bugün Erdal'la, çocuk arkadaşım Erdal'la beraber bir balık avı yapacağız. Önce çinekop kovalayacağız. Ondan sonra turnaya dönebiliriz. Çinekop'tan sonra avı bitirebiliriz. Bakalım, Nisan'ın 26'sı oldu. Çinekoplar yavaş yavaş gelmiş olabilir. Bir rapala atarak, kaşık atarak bir çinekop denemesi yapacağız. Bakalım, bizlere rastgele, sizlere iyi seyirler. Görüşmek üzere. Evet dostlarım, dediğim gibi Mera'mıza geldik. Mera herkesin de bildiği sahildeki yat limanı. Bakalım bu bölgede biraz avlanacağız. Yanıma bugün Boraya saldım. Daha ufak sahte atması daha kolay olduğu için. 1.20 2.58 uzunluğu var. 1 gramdan 20 grama kadar atabiliyor Borayas. Üzerine Okuma Lavis 20 ile kombinledim. Üstünde de Remixon Fusion'un 0.8 ya da 0.10 olması lazım ipi var. Bakalım bu şekilde bir kombin yaparak çinekop kovalayacağız. Eğer turnaya geçersek orada da Okuma Helios kullanmayı düşünüyorum. Devam ediyoruz. Evet, kankam bir tane yapıştırdı. Tebrikler kanka.
Güzel boya Sarıkanat.
Devam ediyoruz harbiden ha, bu iyi.
Bu iyi sarıkanat.
Güzel başlamış başlamış.
Kovanda pense var mı?
Var var şeyde. Çantanın orada. Dur getiriyorum. Kankiler. Bu şöyle çinekop oluyor. Devam ki. Dostlarım, rapalayı bıraktım şimdi. Kaşığa döndüm. Kaşıkta da Hansen var. 18 gramını geçen şurada bir tane şamandıraya taktırdım. Gitti. Şamandıraymış yani. Ya da bilmiyorum, bir anda takıldı. Çekmemle kopması bir oldu. Başka bir şeyler dolmuş olabilir. Taş kesmiş olabilir. Dişli olabilir. Her şey olabilir. Onun için 22 gram var. Buna döndüm. Bunu atacağım. Kankam orada atışlara devam ediyor. Yan tarafta Sebahattin amca var. Şimdilik bir tane çıktı bakalım. Devam ediyoruz.
Evet dostlarım, güzel bir av oldu. Çinekop'ta umduğumuzu bulduk. En azından sezon başı için yeterli oldu bizim için. Buradan da turnaya geçeceğiz. Bakalım turna avında bizleri neler bekliyor. Atacağız, çekeceğiz. At çekin tam anlamıyla kurallarını yerine getireceğiz. İyi seyirler. Turnada görüşmek üzere. Evet dostlarım, Çinekop'ta umduğumuzu bulduktan sonra geldik bakalım turna denemeye. Kankam yanımda yine. Avın devamındayız.
Çok güzel ya. Karşıda ne deniyorlar onlar acaba?
Vallahi su çok iyi. Orada 2-3 kişi var. Su da çok açık. Sadece birazcık rüzgar olsa, güneş de iyi ama birazcık rüzgar olsa
Suda su hareketli ya.
güzel iş çıkacak gibi ya. Tabii atlayan zıplayan bir şeyler var ama bakalım.
Tam var ya bak, su üstü deneyeceksin şimdi burada. Turna çıkar gelir atlar ya. <laughs> Çok güzel aksiyon verir ha.
Turna ortası da harbiden. Olmazsa deneriz, onu da deneriz. Su üstü var galiba yanında.
Ama <laughs> sahteye kıyar mısın? <laughs>
Kıyarım ya, bir şey olmaz, ne olacak. Lider sağlam kalın.
Ama çok güzel olur.
Neyse bakalım. Su çok güzel ama su biraz daha beklesin. Şöyle biz de kayıntımızı yapalım. Kır pidesiyle tam sabah mide yakmalık böyle. Bir de ayran.
<laughs> Kırpidesi açar, ayran söndürür hesabı.
Kankam almış. Ha, diyorsun bir tanesi bir tanesinin panzehiri. Ha?
Hmm.
Hadi bakalım. Zaten turna için biraz daha da erken. Saat 8.30-9 gibi çıkıyorlar oynamaya. O sırada da kahvaltımızı yapalım. Evet, emektar kaşıklardan yine hiç heyecana gerek yok. En sağdaki deniz atının angrisiyle başlayacağım ava bakalım. <laughs> Değiştirmeyi düşünmüyorum kaşığı ama değiştirirsem diğer kaşıklarda şans vereceğim.
Oo.
Ulan biz ilk atışta ilk balık dedik. <laughs> Bugün var ya,
Yapmaya da bu başka bir şey ya.
iyice coştun bugün ha. Çinekop, minekop. Yok be, başka bir şey değil baksana.
Yavru be. Yavruymuş.
İyi gene. Neyse. Hemen onu suya iade edelim. Lan arkada atlayıp atlayıp zıplıyordu. Biz atıyoruz atıyoruz alamıyoruz.
Aldırmayayım hadi.
Bugün sen şans topu sayısal falan bir şeyler oyna bence.
Ben bütün gün bugün suda geçireyim.
Ver ver oltayı bana ver.
Ya.
Ver oltayı bana.
Ben de.
Bir şey olmaz, çıkartırsın. Isırmaz. Sen de bugün Saroz'a şeye gitmek lazımdı. Orkinos'a falan.
Çalıyor ya.
Çıkar be.
Biraz suya uzanayım bak.
Yan tarafında.
Çıkmıyor mu elle?
Çıkacak gibi değil be. Alttan iyi girmiş.
Sağlam girmiş. Nasıl açıyor ağzını gelirken.
Hı.
Bu pensenin de ağı gitmiş, ağı kalmış. Öbür pense şeyde kaldı. Evet, güzel boy. Aslında bakınca şöyle 35 falan var herhalde.
Yarası da var.
He, yara da almış.
Ayaktan da biraz bezmiş gibi ya.
Tabii ki salımını yapıyoruz hemen.
Mücadele kan gibi.
Basma fazla.
Ulan yaşamıyor. Kanka buradan gitsen güzel çıkmaz.
<laughs> Yolunu şaşırdı, bastı gitti. Hadi bakalım, tebrikler. İlk atış ilk balık.
Aynen, ilk atış ilk balık güzel oldu. Aa,
Kanka bu videoyu bence senin kanalda yayınlayalım.
bugün günlerden de böyle.
İkinci atış ikinci balık.
Aa,
Bu videoyu senin kanalda yayınlayalım direkt.
bu biraz daha iyi geliyor ama gene küçük bu da.
O basıyor alta.
Tamam.
Bu hareketi bir daha yapsana. <laughs> Bugün günlerden ne acaba?
Aynı saldığım olamaz değil mi? Bence değildir. Yemez o bence.
Saldığın ama bak bakalım işaret var mı? İşaretlemiştin onu. <laughs>
Yok ya, bu daha ağır.
Oo, bu iyi iyi, bu etli zaten, kalın biraz. Sallıyor. Ver gene oltayı bana, ver. Ver gene bana oltayı.
Adamlar da karşıda bakıp bakıp duruyor. Balık çekip çekip duruyor.
Ulan iki atış iki balık arkadaş, biz atmaya şey kalmıyor. Aynı yere atıyoruz. Bir de hiç iş yapmayan pembe angri.
Ben sana mühlet verdim ama. <laughs> Dedim ben oturup sigara mı içeceğim?
Bir de hiç iş yapmayan pembe kaşık anasını satayım hiç. Sen bugün benim şey çalıştıramadığım bütün kaşıkları vereyim. Çalıştır onları bir güzel. Ondan sonra ben alayım.
Kaç santim acaba? Alınacak gibi mi?
Bu normalde alınacak boy da. Gerek yok bence hiç.
Salak mı? Aynen salalım ya.
Sal gitsin. Normal şartlarda 40 santim var rahat.
Aynen var.
Hadi bakalım.
İlk karışı geçer belki.
Geçer geçer, 40 santim geçik. Yavaş sal bunu da az önceki gibi atraksiyon yapmasın. Ah, bastı o da gitti.
Daldı otun içine.
<laughs> Hadi bakalım devam. <laughs> Daha neler çıkacak bakalım. <laughs> Biz de bir tane aldık sonunda. Adam efsunlanmış, bize balık bırakmadı ya. <laughs> Neyse dur, şunun salımını yapayım ben.
Barış.
He?
İyi duruyor.
Kanka şunu salayım. Dur geliyorum hadi.
Yok böyle bir turna avı ya. Basıyor mu? Kepçeyi alayım da.
Kaza bela yaşamazsan.
Dur.
Bayağı mücadeleci.
Kepçeyi aldım.
Hep basıyor, hiç bırakmadı.
Çek.
Hiç salmıyor kendini.
Ha. İyi. Ama gene
Şey yapma, çamurlama kendini. Ben geleyim. Şurana kadar getireyim onu.
Ekle dur.
Sen suyla gel, getireceğim onu ya.
Sok içine. Aynen. Kapatayım üstüne de.
İyi ya.
Tamam.
Adamı
Gel al, gel al.
şey mi yapsam?
Ulan gel gel gel.
Çıkmaz çıkmaz ya.
Kaçacak. Çıkar gel.
Yok.
Bırak oltayı bırak. Bırak oltayı kenara. Bir şey olmaz. Bak ne aksiyon ha. İyi, iyi balık ha.
İyi olur. Şey.
Sudan gelişi belli. Oradan alma. Oradan.
Yok yok, bir şey olmaz.
Çırpınacak şimdi yoksa. Ay.
Ya
Atraksiyon yaşadık. Elim kameranın önüne geldi bilmem ne.
çok iyi hayvan be.
Bayağı iyi ha.
Dedim ya, çok iyi basıyor.
Bugün ne yaptın? Ne yedin? Ne içtin arkadaş? Ulan aynı şeyi yedik. Kırpı yedik. <laughs> Ama sen sabah bir tane Red Bull içtin. Ben onu içmedim. Bak şimdi içiyorum bak. <laughs> İçiyorum bak görsen.
Red Bull kanatlandırır.
Şuna baksana. Kaç?
Çok iyi be.
Bir karış 2 3 22 santimden desen 66 67 falan var herhalde.
İyi. Ha, 22 mi?
Metre nerede bilmiyorum ama bakarız.
70 çıkartır bence ya.
Metre buralardaysa daha sonra gerekirse metre yoksa bile yorumlara yazarız. Ben gideyim diğerini salayım bari.
Salmadım mı nasıl olsa.
Salamadım. Sana gelmekten. Alıp oltayı götürmediyse. Oraya koş, oraya koş. Arkadaş iyi boy deyince gittim yanına. Bu da ağzının kenarındaydı. Heh, çıkmamış. Burada duruyor. Şimdi bunun salımını yapayım ben.
Bir küçüğü sal büyüğü al videosu oldu. Arkadaşım balık epey büyüktü. Hadi bakalım sen de git de. Büyüklerine söyle. O da bastı gitti. Devam ediyoruz dostlarım. Şöyle çok güzel bir yağmur başladı dostlarım. Aldık 4-5 tane turna. Sadece bir tanesini alıkoyduk. Erdal'ın aldığı büyük o. O da çantanın içine koyduk. Nasıl bir hayvansa çantanın içinden çıkıp duruyor. Bakalım yağmur devam ederse gidebiliriz. Ama sanki bulut geçişi var gibi. Devam ediyoruz.
Aldım dedi reis.
Benden sonra ben de bir tane.
Yok. Al kaldır at, kaldır at.
Ağzını nasıl şu var? İyi gene be. 40 santimden
Oğlum iyi.
komple almış taşıyor bu. Nerede çıkacak anasını satayım. İkinci turnamızı aldık sonunda. Oo, bence iyi.
Güzel ya.
Bak bak. Yavaş.
Salacağız bunu, alacağız mı?
Alınacak boy be.
Aynen.
50 santim var. 25-50 var be. Hadi bakalım. Çıkaralım ağzından bırakarız. Her ne kadar balık limitte olsa da yani 45 santim falan var. Salalım. Eğer yaşarsa. Oo, ne yaşamaz <laughs> Bak, bastı gitti.
<laughs> Aynen. Güzel hayvandı be.
Orada bekliyor kanka, bu gider büyük bir tane. Kankam yine aldım dedi bir tane. Balık yavaş yavaş bu tarafa geçmeye başladı. Nasıl boyu? İyi şey olmasın bu. Kasna masna. Ha, yok. Zaten çapırtıdan belli. Bir kendini atıyor su üstüne. Ondan sonra ağzını açıyor. Aha çıktı. Ah, kendi gitti. Zaten salacaktık. <laughs>
Aldım dedi yine.
Daha bastı. Bu da az önce saldığımız gibi.
Oh.
Kardeşim hiç uğraştırma bizi. Hadi aç ağzını.
<laughs> Kaldır havada iki salkım alsın gitsin.
Aç ağzını.
Oh, yavaş.
Aferin. Aferin. Hadi bas git.
<laughs> Gitti.
Niye ama sözlerini?
Aynen.
Abilerine söyle lan. <laughs>
<laughs>
<laughs> Adam her türlü alıyor. Kaşığı kaldırırken alıyor. Kaşığı salarken alıyor. <laughs> Şu kaşık kadar var mı be?
O kadar.
<laughs> Yani. Gelmeye başladı bak, rüzgar esmeye başlayınca dediğim gibi.
Ama nasıl girmiş ya?
Yine bir hareketlen. Bir şey olmaz be, tut. Salla gitsin. Yani pembe kaşık bugün hiç çalışmadığı kadar çalıştı anasını satayım. Vallahi. Seni yoracağı varmış bugünün. At gitsin, at. At. Zaten bastı gitti. Hadi devam ki. Atışlara devam ediyoruz bakalım.
Böyle görüntüler yeme makaraya
<laughs> Yap. Kanka son 15 dakikadır turna tutamıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Yorulduk.
<laughs> Neyse 3 numaralı atışımı yaptım. Şimdi video açıkken bir tane patlatayım. Rüzgar da tam istediğimiz gibi esmeye başladı. Gerçekten güzel. 7-8 tane aldık şimdiye kadar. Bir tanesini alıkoyduk ancak. Devam ediyoruz dostum. Şimdi göletin diğer tarafına geçtim dostlarım biraz. Kaşığı atmıştım. Kaşık batıyordu. Aha aldım. Bir tane şöyle sağlam tasma vurayım da. Aldım dostlarım. Ama çok büyük değil. Ufak bir şey. Evet. Ufak ufak. Ama kurtulamaz. Sağlam geçmiş. İki tane, üç tane kanca geçmiş. Bayağı ufak. Pense lazım buna. Heh. Dur, geliyorum o tarafa doğru. Şimdi o az önce tuttuğumuzu da bayağı bir almış. Geldik pense Erdal'ın yanındaydı, saldık. Gider inşallah. Komple avcarlamış. Biraz kan çıktı ama.
Sersemledi iyice. Ölmez inşallah. Gitti. Oha. <laughs>
Korktum lan.
Bastı gitti. Ne ölecek olsun dişli. Şimdi bir tane daha aldım dostlarım. Bu da ufak. Bu tarafa geçtim. Ufaklar bayağı bir şey yapıyor. Bunu da salacağız şimdi birazdan. Kaç? 9 mu oldu? 10 mu oldu bilmiyorum. Toplam balığımız. Tam salım yapacakken <laughs> elimden düştü dostlarım o da. Zaten almayacaktık onu. Devam bakalım. Evet dostlarım, bir avı da bir terapiyi daha sonlandırdık. Zaten sonuçlandıracaktık, bitirecektik.
Evet.
Ama yağmur bastırdı. Bayağı bir ıslandık şimdi. Baksana senin üstünden de belli var. <laughs> Bayağı bir ıslandık tam avı bitirirken.
Nefes nefese kaldık çıkana kadar.
Yukarı çıkartırken gayet güzel bir av oldu. Gayet güzel bir terapi oldu bizim için.
Aynen.
Allah sabah çinekopla başladık. Ondan sonra turna. Turnada da bir 9-10 tane aldık. Salım yaptık.
Aynen, 9-10 oldu.
Bir tane yanımıza aldık. O da bir 70-75 santim civarı var herhalde. Metre yok yanımızda.
Aynen, metre yok.
Oh, bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Balıkla kalın. Hoşça kalın.